Dizinin yeni bölümünde yaşanan son olaylardan sonra Tülay her ne kadar bütün Tarhunları öldürmek istese de planında başarılı olamayacak. Çünkü Gülperi en son Tülay'ın konuşmalarından bir şeyler çevirdiğini anladığı için Tülay'ın peşini bırakmayacak. Tabi düşüncelerinde de ne kadar haklı olduğunu bir kez daha anlayacak. Çünkü en son yaptığı şerbetin içine ilaç kattığını görecek. Tabi bütün bardakları değiştirip sadece Tülay'ın bardağını bıraktığı zaman bu da Tülay'ın sonu olacak. Savaş ise Gülperi'nin yaptığı bu iyilikle tekrar Gülperi'ye karşı güzel hisler besliyor olacak. Fakat Savaş Emir'le Gülperi'nin birbirine bakışlarını gördükçe artık bu ikilinin arasından çıkmak isteyecek ve intikamından vazgeçecek ve büyük bir ihtimalle Emir artık Gülperi ile evlilik yolunda ilk adımı atacak. İyi seyirler.